Bu hadisimizin ravisi de Ebu Hureyre radıyallahu anh. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz buyurdu ki aleyhissalatü vesselam, Rubbe saimin hazzuhu min siyamihil cu. Nice oruç tutanlar vardır ki oruçlarından nasipleri sadece açlıktır. Aç kalırlar ya. Sadece budur diyor. Niye böyledir? Adam orucu tutmaya niyet ediyor değil mi? Ama sadece aç kalır. Çünkü kardeşlerim haramdan sakınmaz, yalandan sakınmaz, gıybetten sakınmazsa, sadece mideye oruç tutturursa, o ekmel olan, o mükemmel olan orucun hakikatine ne yapamaz? İnsan ulaşamaz. Oruç sadece mideye değil, sendeki eline, ayağına, gözüne, kulağına ve bütün latifelerine de oruç tutturmak. Gözü haramdan sakınmak, değil mi? O göz Kur'an'ı okuyacak, aleme ibret nazarıyla bakmak. Dil boş konuşmayacak, yalandan, gıybetten çekinecek, zikre başlayacak. Onun orucu bu. Kulak boş sözleri dinlemeyecek. Ne yapacak? Değil mi? Hakkı dinleyecek. Ayaklar hak yolda koşacak. Bütün azalara oruç tutturmak. Başka bir hadiste yukarıda Efendimiz yine buyuruyor ki her kim yalan söylemeyi, yalanla amel etmeyi bırakmazsa o kimsenin yemesini içmesini bırakmasına Rabbisinin ihtiyacı yoktur. İhtiyacı yok. Oruç senin için. Ama kıymetini bilirsen yani.